Eşit Alan'da bugün iki soruya yanıt arıyoruz. Engel nedir? Kime engelli denir? Engel nedir? Türk Dil Kurumu'na göre engel, bir şeyin gerçekleşmesini önleyen sebep, karayollarının kenarlarına yapılan korkuluk, herhangi bir yolu kapamak için konulan nesne, engelli koşullarda tüm yarışmacıların üzerinden atlaması gereken tahta düzenek gibi birkaç anlama geliyor. Kime engelli denir? Türk Dil Kurumu'na göre engelli, doğuştan veya sonradan herhangi bir nedenle bedensel, zihinsel, ruhsal, duygusal veya sosyal yeteneklerini çeşitli derecelerde kaybetmiş, toplumsal yaşama uyum sağlama ve günlük gereksinimlerini karşılama güçlükleri çeken kişi anlamına geliyor. Ancak bu tanım sorunlu çünkü engelliyi sadece bireysel yetenek kaybı üzerinden değerlendiriyor. Türkiye'nin de tarafı olduğu Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi'nde kabul edilen sosyal model ise engelliliği bireysel değil, toplumsal ve çevresel engeller üzerinden açıklıyor. Yani ortada bir engelli varsa engelleyen de vardır. Peki soruyu tekrar soralım. Engelli kime denir? Dünya Sağlık Örgütü'ne göre engelli, fiziksel, zihinsel, duygusal veya ruhsal bir yeti kaybına sahip olup toplumsal ve çevresel engeller nedeniyle toplum hayatına tam ve eşit şekilde katılımı kısıtlanan kişidir.